Peygamber-i Zişân Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine sahabe sordular. Ya Resulallah, keyfe inşirahu sadr? Sadrın inşirahı nasıl olur ya Resulallah? Peygamber Efendimiz kısa olarak cevap verdiler. İzâ dehalen nurul kalbe inşaraha ve enfesaha. İslam'ın nuru bir kalbe girdi mi genişler, genişler ve genişler. Muhterem Müslümanlar, hatta Rabbisinden bir nur üzerine dedim ya Müslümanlar, şunu da söylüyorum latife olarak. Ne zaman o kalbe nazar etseniz artık Allah var. Ya, ya. 24 saatin 24'ün de o kalbe hangi an ve dakika ve nefeste nazar etseniz, çünkü Cenab-ı Halik Zülcelal ma vesi'ani ardı ve la semai ve vesi'ani kalbi abdül mümin. Beni ne semalar, ne arz, ne kainat, ne ecram, ne varlık ihata edemez. Ancak mümini kamil kulumun kalbi beni kuşatır diyor. Ya, ya, ya.